Fuarda şimdiki durağımız özellikle Avrupa Konutları projesiyle dikkat çeken Artaş İnşaat'tı. Biz de Artaş İnşaat'ın standına konuk olduk ve projelerini kendilerinden dinledik. Sevgili seyirciler, Almanya'nın Düsseldorf şehrinde düzenlenen Evim Türkiye Fuarı'ndayız. Ve fuarın en dikkat çekici standlarından bir tanesi Türkiye'nin en bilinen marka değeri en yüksek olan inşaat firmalarından bir tanesindeyiz. Neredeyiz? Artaş İnşaat'tayız. Yanımızda Gökhan Bey var. Bir merhaba diyelim. Hem Artaş İnşaat kendisinden dinleyelim hem de projeleri nerelerde, nasıl alınabilir onları konuşalım istiyoruz efendim. Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Türkiye'nin, İstanbul'un en çok bilinen inşaat firmalarından bir tanesi Artaş İnşaat. Özellikle Avrupa Konutları projesiyle çok dikkat çeken firmalardan bir tanesiniz. Belki henüz Avrupa Konutlarını ya da Artaş İnşaat'ı bilmeyen olan izleyicilerimiz olabilir. İsterseniz bir kısaca önce oradan başlayalım.
Artaş İnşaat 1977 yılında kuruldu. Bugüne kadar 20 bine yakın konut teslim etti. Alışveriş merkezleri, turizm ve konut üretimi 3 sektörde devam ediyor. Avrupa Konutları markası 2003'te doğdu. Onundan öncesinde de hep konut veya iş merkezleri yaptı şirket. Bugüne geldiğimizde de 17.500 konut teslim etti Avrupa Konutları. Bunun yanında Vadi İstanbul ve Tema İstanbul diye iki markamız var.
Özellikle Avrupa Konutlarından sonra markalaştı diyebilir miyiz Artaş'ı?
Evet, şirket Avrupa Konutlarından sonra markalaştı. Ondan önce de çok otel ve alışveriş merkezi yaptı. Türkiye'nin ilk, İstanbul'un ilk alışveriş merkezlerinden Karusel'i inşa etti. Hala daha ortağıyız işletmesinde. Onun dışında turizmde çok ilk otelleri, büyük otelleri eski İstanbul'da inşa etti. Hala işletmesini yapıyoruz. Şu anda da en son Radisson Vadi İstanbul Oteli açtık turizm sektöründe. 2 hafta oldu.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Peki biraz Artaş İnşaat'ın inşaatı markalaştıran Avrupa konutlarından bahsetmek istiyorum. İstanbul'da bugüne kadar biraz önce söylediğiniz gibi 17.500 konut yaptınız ve teslim ettiniz. Şu anda nerelerde projeleriniz var?
Şu an devam eden Anadolu yakasında Avrupa Konutları Yaman Evler projesi var. Onun dışında Vadi İstanbul 3. etabı yeni teslim ettik. Devam eden, satışı devam eden 5-6 projemiz var ama inşaat halinde şu an bir tane var. Başlayacağımız 2-3 proje var. Şu an bizim en büyük özelliğimiz hemen teslim, hemen tapu verebileceğimiz çok proje var. Yani inşaat halinde bir projemiz var dediğim gibi.
Öyle bir avantajımız var. Genelde de çok hızlı teslim ettiğimiz için İstanbul'da öyle bir biliniyor bizim şirkette.
Sevgili seyirciler, belki Avrupa'da yaşayanlar henüz Avrupa konutlarını görmemiş olabilirler ama ben Türkiye'de yaşadığım için biliyorum. Avrupa konutlarının bir özelliği var. Bir kere kesinlikle marka olarak çok iyi bir marka. Lokasyonları iyi seçilen bir marka. Ve yaptıkları evler baktığınız zaman metrekare olarak küçük gibi görünüyor bazen ama öyle değil. Kullanım alanı her santimetre karesi özellikle planlanmış projeler. Bu nedenle de Avrupa konutlarından bir ev aldığınız zaman yani her alanını kullanabiliyorsunuz. Hiçbir atıl alan olmuyor. Ben böyle biliyorum değil mi efendim?
O doğru, bizim bir genel kabullerimiz var. Projeyi hep o kurallar üzerinde yapıyoruz. Giriş, antre metrekareleri, mutfaklar, banyolar veya koridordaki çamaşır makinesi saklama alanları, kilerler. Belli kurallara da uymazsa proje, mimarların çizdikleri projeler kendimiz içeride düzeltip bizim kurallara uygun hale getiriyoruz. O olmazsa zaten satışa çıkılmıyor. Öyle bir kuralımız var. Çok detaylar var, evet. Çoğunda müşteri geri dönüşlerinden aldığımız detaylar da bir sonraki projede uygulanıyor.
Özellikle Avrupa'da yaşayan insanların Türkiye'den kredi kullanma imkanı olmadığı için nasıl sahip olabilecekler sizin projelerinize?
Şimdi burada görüştüğümüz bankalar var. Buradaki İş Bankası, Kuveyt Türk olsun, Almanya şubeleri. Onlarla özel bir çalışma yapacağız. Önümüzdeki aylarda da duyuracağız zaten. Çok uygun bir kredi faiziyle. Şu an görüşüyoruz. Burası da bize yeni bir pazar zaten çoğu Türk şirketi için. Bu önümüzdeki aylarda herhalde bir fuar daha olacak. Ramazan'da bu fuara ilgi çok olduğu için. Orada açıklayacağız biz de bir uygun bir oran.
Yani Almanya'daki Türk bankalarından kredi kullanarak sizden ev sahibi olabilecekler.
Evet, Türk bankalarıyla olacak. Hiç Türkiye'ye gelmeden burada işlemleri de halledilebilecek büyük ihtimal. Bir aydır görüşüyoruz. Bakalım onu yaparsak güzel olur.
Peki siz sanıyorum Avrupa'da yeni bir oluşuma da giriyorsunuz aynı zamanda. Yani sizden proje almak için, daire almak için gelenler Türkiye'ye kadar gelmeden sanıyorum Almanya'dan da daire sahibi olabilecekler değil mi? Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Burada bir Türk partnerle belki bir işbirliğimiz olacak. Daha adını da veremiyoruz şu an. Belki ileride açıklayacağız. Onların buradaki yönlendirmesiyle tanıtımları hızlandırıp öyle bir şey yapacağız. Görüşüyoruz son bir aydır da.
Peki Avrupa konutlarından bir daire almak için metrekaresi ne kadar bir para ödemek zorundayız?
Yani bizdeki rakamlar 5000 TL ile 18.000 TL arası değişiyor aslında.
Metrekaresi yerine göre değil mi?
Evet. Yerine göre. Ya baktığınızda 1000 euro bile yapmıyor euroya vurursanız.
Evet, gerçekten 1000 euro bile yapmıyor metrekaresi. Ama oturulabilir düzgün semtlerde yeşil alanları çok olan, özellikle de bu projede gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, siz yeşil alana da oldukça önem veriyorsunuz.
Bunlar birebir gerçek maketler. Mesela ölçekler, yeşil alanlar. Bizim her projede hemen hemen bu tarz peyzaj yeşil alanlar var. Bina oturumları da çok sık değil. Maketlere zaten belli oluyor. Tercih meselesi, dediğim gibi İstanbul'un neresinde oturmak istiyorsa kişi. Mesela bu Başakşehir yeni havalimanına çok yakın.
Evet.
O yüzden çok tercih ediliyor. Bu fuarda da bugün de en çok burası soruldu. Yaman Evler Anadolu yakasında çok iyi bir yerde. Tam E5 ile TEM yolunun kesiştiği yerde. Orası tercih ediliyor.
Peki o zaman buradan bizi izleyenleri bir davet edelim. İstanbul'a geldiklerinde Artaş İnşaat Avrupa Konutları'yla bir tanışsınlar değil mi?
Avrupa Konutları.com.tr'den aslında ulaşılabilir. O da bir fikir veriyor. İnternette daha kolay ulaşmak. Onun dışında zaten mail, telefon yoluyla da iletişim kurulabilir.
Evet. Avrupakonutları.com.tr'den kendilerine ulaşabilirsiniz. Projelerini inceleyebilirsiniz sevgili seyirciler. İlgilendiğiniz projeler olursa da mutlaka Türkiye'ye gittiğinizde kendilerini ziyaret etmenizi öneririz. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.